Tatlımızın hamuruna geçelim. Şimdi 2 yemek kaşığı margarin, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tane yumurta, bir çay bardağı yoğurt, 1 yemek kaşığı sirke, şöyle çay kaşığımızın ucuyla da tuz ekleyip karıştırıyorum. Şimdi bir paket kabartma tozumuzu da ekliyorum. Şimdi burada 3 su bardağı un var. Ona göre yavaş yavaş ekleyeceğim. Şimdi diğer kalan unlarımı da ekliyorum. Hepsini ekliyorum. Hamurumu hazırladım. Şimdi bunu yarım saat dinlenmeye bir alacağım. Şimdi hamurumuz dinlenirken biz de şerbetini hazırlayalım. 2,5 su bardağı şeker, 2,5 su bardağı su ilave ediyorum. Sonra bir parça limon. Bunu koyu bir şerbet kıvamı alıncaya kadar kaynatacağım. Hamurumuz bekledi. Şimdi nişasta serpiyorum. Hamurumuzu üzerine alacağım. Bu hamurumuzu nişastayla birlikte açacağım. Kat kat olacak. Bol nişasta döküyorum. Şöyle yavaşça bir tepsi büyüklüğünde açacağım. Hamurumuzu açtım. Çok ince bir şekilde olmayacak. Şimdi üzerine nişasta serpip nişastayı her yerine bolca serptim. Şimdi kenarlarından böyle katlıyorum. Ve burasına da tekrar nişasta sürüyorum. Şimdi şu kenarlarından da zarf şeklini alacak. Ve burasına da nişasta döküp bunu da bir 15 dakika kadar tekrar dinlendireceğim. Bu şekilde bir 15 dakika daha bekleteceğim. Hamurumuz bekledi. Şimdi bunu yavaşça açıyorum. Hafif böyle tekrar nişasta serpiyorum.
Hamurumuzu inceltebildiğimiz kadar inceltiyorum. Hamurumu açtım. Şimdi ben arasına koymak için ceviz kullanıyorum. Siz isterseniz fındıkla, yer fıstığıyla, antep fıstığıyla hangisini tercih ederseniz onu kullanabilirsiniz. Şöyle kenarından iki parmak kalınlığında katlıyorum. Her iki taraftan da. Daha sonra ortasından kesiyorum. Şimdi bir çay bardağı yardımıyla hamurumuzdan şu şekilde yarım ay şeklini alacak. Hamurlarımı kestim, tepsiye dizdim, bu şekilde şekil verdim. Şimdi üzerine eritmiş olduğum 150 gram tereyağının üzerine yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bunu da tatlımızın üzerine dökeceğim. Hamurumuzun üzerine yağımızı da ekledim. Şimdi fırına götürüyorum. 170 derecelik fırında ağır ağır pişecek. Eğer ki birden pişirirseniz içi hamur kalır. O yüzden yavaş yavaş 40 dakika kadar fırında kalıp pişireceğim. Tatlım pişti. İlk sıcaklığını çıkardım 5 dakika kadar fırından çıktıktan sonra. Şimdi ılımış olan şerbetimi dökeceğim. Şerbetimin kıvamı bu şekilde biraz koyu olacak. Şerbetimi de ekledim. Şimdi çekmesini bekleyeceğim.